Kriptoparalar Net sitesinden ben Mehmet Nuri Arslan arkadaşlar. Bugün sizler için Casper Token'ın ön satışı hakkında bilgi vereceğim. Casper Token arkasında birden fazla sponsor şirketin olduğu, hatta çok fazla sponsor şirketin olduğu iddialı bir kripto para birimi. Casper Token ön satışını arkadaşlar CoinList'te gerçekleştirecek. Bu ön satış için öncelikle bazı aşamalar kaydetmeniz gerekecek. CoinList'te eğer aboneliğiniz yoksa bu CoinList'in ana sayfası, dashboard, admin sayfası pardon. Üye olduktan sonra şöyle bir paneliniz olacak. Eğer hala üye olmadıysanız sitemize geliyorsunuz. Kriptoparalar Net sitesinde şöyle CoinList kayıt ol butonunu tıklayarak alt üyemiz şeklinde ref olarak kayıt olabilirsiniz. Dilerseniz alt üyemiz olmadan da kayıt olabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Şimdi ben geçelim konumuza. Kayıt olduktan sonra coinlist.co bu şekilde bir admin sayfasına erişeceksiniz. Burada arkadaşlar öncelikle bazı bilgilerinizi girmeniz gerekecek ve hatta ön onaylarınızı yapmanız gerekecek. Hesap onayı bittikten sonra Token Sales sayfasında 23 Mart'ta ön satışı yapıldığında Casper Token satın alabileceksiniz. Bakın şöyle göstereyim ben isterseniz. Token Sales sekmesine geliyoruz. Ben kendi kimlik bilgilerimi, ön onayımı gerçekleştirdim. Bir miktar ben de alacağım arkadaşlar. Bununla ilgili çok güzel bilgiler duydum ama tabii bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Vermeyelim de. Fakat Casper Token iddialı bir kripto para birimi. Şöyle CoinMarketCap'ta da zaten girdiğinizde Casper Token'ın ICO satışı, yani ön satışının gerçekleştirilme aşamasını detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar, CoinList'te zaten bak where to buy, yani nereden satın alabilirsiniz CoinList. Şöyle bu arada resmi sitesini de gösterelim. Casper.network şeklinde resmi sitesi var. Blockchain Build for the Future. Evet, blockchain tabanının geleceği şöyle bir gösterelim. Bu Casper'ın ana sayfası.
Bu arada açıldı. Token Sale sayfasında arkadaşlar Casper Token Sale tıkladıktan sonra şöyle Casper'ın nasıl bir proje olduğunu, Casper Token nasıl bir proje olduğunu detaylı bir şekilde anlatan bir sayfayla karşılaşıyoruz. İşte About Casper, yani Casper hakkında. Şöyle aşağıya indiğimizde satışı hakkında detaylı bilgileri aslında burada görüyoruz. İşte Sale Options'ta, yani satış ayarlarında. Arkadaşlar Casper Token 3 opsiyon şeklinde satılacak. Opsiyon 1, opsiyon 2 ve opsiyon 3 şeklinde. Opsiyon 1'de arkadaşlar Mart 23'te başlayacak satışı ve 28'de bitecek. Opsiyon 2'nin de Mart 25'te başlayıp 28'de bitecek. Aynı şekilde opsiyon 3'te 26'ya başlayıp 28'de bitecek. Burası önemli arkadaşlar. Şimdi aldığınız, o mesela diyelim ki opsiyon 1'e kaydınızı yaptınız. 12 ay Casper tokenlarınız kilitli kalacak. Lock up. Yani orada dokunamayacaksınız. Hodl edeceksiniz. Yani hodl edeceksiniz. Orada saklayacaksınız. Opsiyon 2'de 6 ay. Opsiyon 3'te ise 40 gün. Aslında bu ilk Casper'ın token satışı haberi yapıldığında 12 ay, 6 ay ve herhangi bir gün vermeksizin anında alış satışı yapılacak, yani satışı yapılacaktı şeklindeydi. Yoğun ilgiden dolayı Casper böyle bir olaya gitti. Yani 40 güne çıkarttı bunu. Burada da mesela satın alma limitleri var arkadaşlar. Satın alma limitlerinde de aynı şekilde değişiklik yaptı Casper Token. Öncesini söylemeyelim. Direkt olanı söyleyeyim ben size. Opsiyon 1'i seçtiğiniz takdirde, yani opsiyon 1'e kayıt olduğunuz takdirde minimum 100 dolar, maksimum 1K, yani 1000 dolar satın alabileceksiniz. Opsiyon 2'de ise minimum 50 bin dolar, maksimum 250 bin dolar. Bakın opsiyon 2 çok değişik. Yani opsiyon 2 büyük yatırımcılar için ve opsiyon 2 iyi tercih etmeme ihtimali zaten güçlü görünüyor. Opsiyon 1 veya opsiyon 3. Şimdi opsiyon 3'te de minimum 100 dolar, maksimum 5000 dolar şeklinde olacak. İşte of total supply, yani yüzdelik satışı %8, yani maksimum supply Casper tokenların toplam sayısının %8'i bu şekilde verilecek. Aynı şekilde opsiyon 2'de de %4'ü, opsiyon 3'te %4'ü. Bunlar da işte 800 milyon token'a 400 milyon, 400 milyon şeklinde tokenlara tekabül edecek. Bakın arkadaşlar, burası da çok önemli. Her bir token'ın fiyatını opsiyon 1 için, opsiyon 2, opsiyon 3 için vermiş zaten. Opsiyon 1'de 0.015 dolar. Opsiyon 2'de 0.02 dolar. Opsiyon 3'te ise 0.03 dolar şeklinde satışı yapılacak.
Daha sonra aşağı indiğinizde kayıt sekmesini tıklarsınız. Ben opsiyon 1'e kaydımı yapmışım. Şöyle bir göstermek için Register Now dediğimde şöyle bakın, 6 gün 5 saat 32 dakika kalmış Casper'ın satışına. Ben gerekli adımları attım. Identity Verification, yani kimlik bilgilerimin onayını yaptım. Fotoğraf onayı. Bu onayları gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar, bir sonraki aşama 22, yani 23 Mart'ta, 22'nin gecesi. 23 Mart'ta ise sale period starts, yani burada artık arkadaşlar alımını yapabileceksiniz. Ve ayın 28'inde ise ön satışın bitiş tarihi. Bir miktar yatırımı ben yaptım, ya şey yapacağım. Casper'ın arkasındaki şirketleri araştırdım. Bu yüzden zaten bana mantıklı geldi bu Casper Token. Fakat dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece Casper Token'ı nasıl elde edebilirsiniz, nereden satın alabilirsiniz, onun bilgilerini vermiş olmamdır. Bakın arkadaşlar, şöyle opsiyon 2, opsiyon 3, bakın mesela opsiyon 3'e kaydımı yapmamışım. Şöyle bir tıklayalım. Opsiyon 3 için şöyle bakın. Opsiyon 3'te diyor ki opsiyon 1'de de ben kaydımı yaparken bu karşıma çıktı. Get Start şeklinde ilerle ilerle kaydımı bitirdim. Fakat opsiyon 3'e kaydımı yapmamışım henüz. Siz kaydınızı yaparsanız herhangi bir opsiyona şöyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Burada diyor ki arkadaşlar, bir web kamerası, pasaportu veya kimliğinizi hazırda bulundurun. Ve you can pay with ödemeyi de bu arada hesabınızda Bitcoin, Ethereum, USD Coin'i ve USD Tether doları, bu 4 kripto para birimiyle satın alınabilecek. Ha, şurada da arkadaşlar şey diyor, yani şu ülkelere satış yapılmayacaktır. Yani bu Casper Token'ın satışı Kanada, Çin ve Amerika'ya yapılmayacak. Hatta diğer ülkelerin listesi için de şöyle bir link vermiş, erişilebilir. Casper Token kayıt böyle, ön satışına kaydını böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer CoinList'te dediğim gibi kayıt olmadıysanız Kriptoparalar.net'e girip arkadaşlar CoinList'te şu şekilde kayıt olabilirsiniz veya normal bir şekilde de alt üye olmadan da kayıt yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdilik sizler için bu kadar bilgi vermiş oldum. İyi günler diliyorum.